Şimdi ben çok memnun geldim. Bu 26 Temmuz'da UNESCO toplantı geçti ve iyi geçti. Biz çok memnunuz onun için. Umarım çok daha devam çalışacağız beraber işbirliği ve Aslantepe'den yeni güzel şeyler çıkacaklar. Bu sezon uzun bir sezon yapmak istiyoruz. Mesela geçen sene maalesef çok az çalıştık pandemiden dolayı ama bu sene 2 ay buradayız, çalışacağız, ziyaretçilere anlatacağız ve beraber güzel projeler başlayacağız. Hepsi beraber Aslantepe Ordusu Malatya için çok iyi olacak. Ama oradan çalışıyoruz şimdi. Çünkü UNESCO içinde etmek demek dünyaya Aslantepe çok daha anlatmak. Ziyaretçiler bütün dünyadan gelecekler. Onlara yeni bir tarih anlatacağız. Aslantepe'nin önemi anlatacağız. O yapmak için tek arkeologlar yeterli değil. Ondan şehire, büyük şehire, Türkiye'ye bir yardım soruyoruz. Çünkü beraber Aslantepe'nin ve Malatya'nın önemini herkese anlatmak gerek ve dünya için koruma gerek. Şu an çok büyük bir proje oldu. Yani tek bilimsel bir şey değil ama daha büyük, daha önemli bir proje, bir iş.
60 yıla yakındır bu bölgede ömürlerini buradaki bir çalışmaya, değişik medeniyetleri topluma kazandırma uğruna 60 yıldır burada çalışmalarını sürdürüyorlar. Emeklerinden ötürü teşekkür ediyoruz. İslam dininde bir cümle var. İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır. Ki bu iki hocamız da insanlara ve insanlığa faydalı olma noktasında 60 yıldır burada çalışmalarını devam ettiriyorlar.
Turizm Bakanlığımız, Turizm İl Müdürlüğümüz, tüm belediyelerimiz özellikle son dönemlerde yaklaşık 10 yıl öncesinde Aslantepe'deki çalışmalara ciddi katkı verdiler. Böyle bir kültürel mirasın dünya kültürel mirasına dahil edilmesi, şu an Büyükşehir Belediye Başkanımız 2014 yılında Battalgazi, o dönemde Battalgazi Belediyesi olarak bir işlemleri yürütme noktasına bir protokol imzalamışlardı. Asıl yüklenici olarak Battalgazi Belediyesi o zaman önce geçici listeye, sonra kalıcı listeye başvurması için protokollerini imzalamışlardı. Tabii geçici listeye alınmıştı. 2019'un hemen başlarında kalıcı listeye alınması noktasında müracaatlar yapıldı. Orada özellikle Turizm Bakanlığımız ve hocalarımızın da oluşabilecek olumsuzluklara karşı orada güzel bir savunma açıklama yapmış oldular. Ve nihayetinde Aslantepe'miz kalıcı listeye girmiş oldu. Amacımız bu değerlerimizi dünyaya paylaşmak, hocamın da ifade etmiş olduğu gibi dünya üzerinde böyle medeniyetler kurulmuş. Bu medeniyetlerin yaşam tarzlarından ileriye dönük olarak hangilerini alabiliriz? Dünya hangi evrelerden geçti? İnsanlık hangi evrelerden geçmiş oldu? Onlardan ders çıkarıp ileriye dönük insanlığın menfaatine dünyayı hazırlama noktasında bu tür geçmişte oluşan olaylar, kültürler geleceğe ışık tutma noktasında çok önemli. Ve biz de bundan sonraki süreçte inşallah kısa sürede orada bir organizasyon şemasının şekillenmesini istiyoruz. Tabi hocalarım da bunlara eşlik edecek. Tabi bu organizasyonun içerisinde birimlerin, kurumların, eminim burada tabi Battalgazi Belediyesi'ne düşen sorumluluklar, yükümlülükler var. Çünkü eser Battalgazi bölgesinde büyük şehrimize düşen sorumluluklar var. Turizm İl Müdürlüğümüze, valiliğimize, üniversitelerimize, hocalarımıza düşen sorumluluklar var. En kısa zamanda temennimiz bu organizasyon ekibinin oluşması, oradaki ihtiyaçlar neyse hemen acil bir şekilde giderilmesi, Tabii UNESCO kalıcı listesine dahil olduktan sonra gerek yerel misafirlerimiz Malatya yerelinde olsunlar, Türkiye genelinde, yurt dışında insanların dikkatleri buraya çekilmiş oldu. Bir yoğunluk var. Bu yoğunluğu en güzel şekilde sevk ve idare etmemiz lazım. Oradaki ana yapı, kerpiç yapı. Zaten otel açısından Malatya'mızda herhangi bir sorun, sıkıntı yok. Malatya'mızı yemek noktasında anlatmaya gerek yok. Hocalarımızla hep beraber bundan sonraki süreci de hem Malatya'da turizmi geliştirme noktasında Malatya ekonomisine katkı olacak. Tabi bu süreci işleten, kalıcı listeye girmesinde emeğe geçen her bir kişiye, her bir kuruma, herkese teşekkürlerimi arz ediyorum.
Battalgazi'den geçeceksin.